Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri İstanbul'un fethi için sefere katılıp burada vefat edince sahabiler düşman tecavüzlerine karşı muhafaza amacıyla mübarek zatın kabrini gizlemişler. Bu hadiseyi bilen Fatih Sultan Mehmet, fetihten sonra kabrin bulunması için araştırma yapılmasını istemiş. Ancak bir türlü bulamayınca Fatih, Akşemseddin'e müracaat ederek Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabrini nasıl bulabiliriz diye sormuş. Akşemseddin Hazretleri birkaç dakika murakabeye vararak mübarek ve şanlı sahabinin kabrinin yeri olarak burayı göstermiş ve akabinde buraya bir sopa diktirmiş. Fakat Fatih gönlünün tamamen mutmain olması için geceleyin sopanın yerini değiştirmiş. Sabahleyin belirlenen yeri kazmak üzere gelindiğinde Akşemseddin Hazretleri tekrar murakabeye varmış ve talebesi Fatih'in şaşkınca bakışları arasında "Sultanım, İşaretimizin yeri değiştirilmiş" deyip sopayı eski yerine diktirmiş. Artık sultanın gönlünde hiçbir şüphe kırıntısı kalmayarak gösterilen yer kazılmaya başlanmış. Biraz kazıldıktan sonra Ebu Eyyub el-Ensari'nin mezar taşı ortaya çıkmış. Akşemseddin Hazretleri'nin kerameti bu şekilde tahakkuk etmiş. Sultan Fatih'in emri üzerine kabir tamamen ortaya çıkarılarak üzerine bir türbe, yanına da bir cami ve medrese inşa edilmiş. İşte gördüğünüz türbe ve cami o zamandan kalma.